Oğlum bak işine, valla döverim seni. <laughs> Oğlum git lan. Tamam git hadi git. Mecnun. Valla döverim seni. Oğlum elimi elimi yedin lan, yedi. Bak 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 bak. <laughs> Bak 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 bak. Oğlum dur ya. Valla dur bir video çekeyim abi. Gözünü seveyim, yapma ya. <laughs> Allah Allah. La bir bırak beni ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün burada yattım. Sabah biraz erken kalktık. Hayvanları saldım, yemledim. Bir daha biraz uyudum. Yine kalktım, dedim ki bir video çekeyim dedim. Sabah sabah uzun zamandır video çekmiyoruz. Hep akşama kalıyoruz. İşte duvar örüyoruz, bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden şimdi videomuza başlayalım bakalım. Sabah sabah ne yapıyor bu keratalar? <laughs> Kız Rukiye ne haber ya sabah sabah? He? <laughs> Niye oğlum bağırıyorsun saatin beşinde? He? Köründe. <laughs> Üçkağıtçı herif. Vur bir tane abine. Hadi vur babaya bir tane. <laughs> Necmi ulan var, üçkağıtçılık yapma. Rukiş ne haber? Yedin makarna. Biraz makarna vardı arkadaşlar. Gece e, evden getirdim. Sabaha verdim. Hayvanlara hepsi yedi sağ olsunlar. Güzelce karınlarını doyurdular. Şimdi kapıda bekliyorlar. Dışarı çıkmayı bekliyorlar. Tabii ki de biraz e, geç salıyorum dışarıya. Heh, tamam abim. Dışarıya biraz geç salıyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi sabah erken saatlerinde biliyorsunuz burada bizim sokak köpekleri çok fazla var. Hani böyle sizin oradakiler gibi iki üç tane değil. Burada böyle on beş, yirmi, otuza kadar çıkıyor sokak köpekleri arkadaşlar. O yüzden sabah erkenden dışarı salmıyoruz. İlk önce burada takılıyorlar. Öğleden sonra ne oluyor? Köpekler e, bir kenara çekiliyor. Ondan sonra bir de hayvanları salıyoruz. Değil mi Mecnun? Sabah, sabah geldim yine aya ayağımı ısırıyor ya. Üçkağıtçı herif. Hindileri salmıyorum arkadaşlar. Ee, onları da birazdan yem vereceğim. Saat şu an zaten saat dokuz mu? sekiz buçuk. Ne yapıyorsunuz lan burada? He? Tefoyu açtık arkadaşlar. Şöyle evet, Ayfer gene yumurta yapmış sağ olsun. Bir de makine bak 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 bak. Oğlum dur ya. Vallahi dur bir video çekeyim abi. Gözünü seveyim, yapma ya. <laughs> Allah Allah. La bir bırak beni ya. Ya <laughs> arkadaşım, arkadaşım lütfen lütfen. <laughs> Lütfen dur, sabah sabah ne istiyorsun oğlum? Allah seni var ya, seni korkmuş. Bu ne ya, bu ne ya? He, hiç böyle ördek gördünüz mü arkadaşlar? He? Hiç böyle ördek gördünüz mü? Aşağı yorumlara yazın. <laughs> Bak bak bak. Ya dur aşkım bir dakika Mecnun abi gözünü seveyim. Bak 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 Mecnun abi yapma be. Yapma Mecnun. Git şuraya abi, manitanla takıl ya. Allah Allah. Gece bunların bunu doldurdum, biraz yüzdüler içine. Ya yüzemediler, ıslattılar. Yine iyi oldu yani. <laughs> Evet şimdi konfiye doğru bakalım arkadaşlar. Konfiye de falan verdik. Şöyle bakayım. Oğlum ne haber ya? İyisin iyi vallahi maşallah var. Suyunu muyunu hepsini yemini falan içiyor. Şimdi Brahmaları birazdan getireceğim buraya. Evet çocuklar nasılsınız baba? Şunun keyfine bakar mısın sen ya? Allah Allah. Kabuk ne yapıyorsun oğlum? Sabah sabah iyisin. İyi güzel güzel. Bunlar hep bağırıyor ya. Sen, senin sesi çıkmıyor. Bunlar hep bağırıyor. Bir uyutmadılar beni adam akıllı biliyor musun? He?
Üçkağıtçıya bak, tipe bak. <laughs> Şimdi gelelim arkadaşlar, böyle kavun mavun bir şeyler attım. Güzelce yiyorlar şimdi. Şöyle zaten yemliklerde yemler var. Ha kızım, ha yumurtla. Hadi bakayım, bekleyeyim mi? Hadi bakayım. Aa yumurtlamış zaten. He, daha yeni. Yetişemedim be. Niye bağırmıyorsun bana gel de yumurtamı al diye? Üçkağıtçı herif seni. <laughs> Neyse. Şöyle geçelim bakalım güvercinler de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabah sabah hepsini saldım. Ee, yeni gelen kuşlarımıza da buğday verdim. Onları da şimdi göstereceğim sizlere. Güzel bir salma yapacağım dedim ya. Bir bakalım, biraz malzeme eksiğimiz var. Ee, inşallah o da olursa, malzeme de olursa güzel bir salma yapacağım. Evet çocuklar, ne haber ya? Bunları biraz yavrulardan nasıl yapamadık arkadaşlar? Yavruları uçurtmadık. Çünkü daha direkt hemen tüye girdi. Yavru hemen böyle tüyü verdi, sonra tekrardan tüye girdi. O yüzden uçurtamadık kuşları. Ama şöyle gördünüz zaten dört tane falan güvercinimiz vardı. Şimdi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane güvercinimiz var. Bir tane de kır, şurada sarı var. on üç tane var. Şöyle geliyoruz buraya. Bak bunun, burada da varmış. He, on üç, on dört, on beş altında yumurtaları var. Şöyle on altı, on yedi tane toplamda güvercinimiz var. Şöyle Luffy ne yapıyor ya sabah sabah? Bakalım, ben göremiyorum arkadaşlar. Luffy de orada herhalde susamış. Şimdi ona da bir gideyim, bir su vereyim. Ne oldu? Ne oldu? Bağırıyor, bağırıyor ya. Şöyle gelelim kuşlarımıza bakalım. Yeni kuşlarımıza. Şöyle arkadaşlar Bismillah diyoruz. Kapıyı açıyoruz. Evet çocuklar, ne haber lan? He? Nasıl gidiyor? Cinslerini bilen varsa aşağı yorum atsın. Yalnız beyaz çok güzel maşallah, bembeyaz. Aslında alacaksın, sadece beyaz üreteceksin yani. Şunların hepsinin e, genelde kanatları kesik arkadaşlar. Tüylü olduğu için Barış abi hepsinin makaslamış kanatlarını. Yani hayvan uçmasın da kendini yormasın diye. Değil mi? Şu ne ya, bu siyah gibi ama zeytinli mi derler? Mardin ta, tuhaf bir şey yani şöyle. Neyse takılın ha ona göre. Ben şu Luffy'ye bakacağım. Biraz su vereyim. Ondan sonra geleceğim. Nazlı da civcivleri çıkarttık. Gezdiriyor şerefsiz Nazlı seni. Veya pasaklı, pasaklı da burada arkadaşlar. Bak muhtar da şurada. Şöyle gördüğünüz gibi muhtar da orada. Denizli tavuğumuz da burada bir yerdedir. Yani, yani o da burada. Hani merak etmeyin. Hepsi böyle burada yani. Hiç bak bak ya Mecnun. Mecnun lütfen lütfen. Bak yapma. Yapma oğlum yapma. Şş, bak yapma dedim sana. <laughs> Allah. Ya Mecnun yapma oğlum be. Gözünü seveyim yapma ya Allah aşkına ya. Tam üçkağıtçı. Evet baba burada da dur oğlum, durur musun bak lütfen. Oo, o çok fazla ısırıyorsun lan, ne yapıyorsun? <laughs> Dursana lan <laughs> şerefsiz. Ayağımı koparttın ha, şuna bak ya. Acıktın mı? He? Oğlum orada buğday da var, su da var. Oğlum sen nasıl bir ördeksin ya? He? Sen nasıl ördeksin? <laughs> Yürü git lan işine. Yürü git lan işine. <laughs> Tehdit ediyor bizi baksana. Şu kafasını kopartacağım. Şimdi bir de şöyle kabuk değiştiriyor herhalde arkadaşlar. Gagasında kabuklar falan sökülüyor. Derisi soyuluyor herhalde. Yeni tekrardan e, deri şey yapacak. Bak geldi bize artistlik yaptı. Yine bastı gitti. Şerefsize bak ya, Allah Allah. Üçkağıtçı herif seni. Evet Fikri. Fikricim nasılsın? İyi misin? Fikri de burada. Şöyle gördüğünüz gibi.
Heh, babası da oradan öttü. Fikri burada, Nuriye burada, Şaziye burada. Heh, Brahmalar da şimdi orada. Ee, onları da birazdan dışarı çıkartacağım. Daha şimdi çıkartayım. Evet arkadaşlar, çıkarttık Brahmalarımızı da dışarıya. Dediğim gibi bir tanesi öldü yani. Hiç böyle bir hastalığı olmadan direkt e, hemen öldü. O da gösterdik diye Brahmaları gösterdik. Bir tane öldü. Ben de şaşırdım yani. Niye böyle oluyor? E, nazardandır diye birisinin gözü mü kalıyor? Onu da bilmiyorum ama olsun, gene de bundan sonra pek fazla göstermemeye gayret edeceğim. Zaten yorumlarda okuyorum. Abi sakın gösterme abi falan fistan. <laughs> Öyle diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sabah sabah hayvanı salmak daha güzel. Hayvan daha çabuk yemek yiyor, daha çabuk yumurtluyor. Ah, aferin pasaklı. Güzel güzel, aferin sana. Hem insan da böyle bir huzur doluyor yani. Böyle mesela uyandın geldin yemledin hayvanını. Onları izlerken de böyle bir keyif alıyorsun arkadaşlar. Sizler de öyle keyif almaya bakın yani. Hayvan beslerken e, mutlu olmaya bakın, keyif almaya bakın. Fazla kafaya takmayın.
Evet, şöyle bakıyoruz etrafa. Etrafa bakıyoruz. Daha da güzel yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle şu duvarı da ördük. İnşallah şu bidonu buradan kaldıracağım. Değil mi? Değil mi? Bak bak bak. Ya abi yapma. Abi yapma. Gözünü seveyim. Yapma ya. Sen manyak mısın ya? He, sen manyak mısın? Ay şöyle gagasını yakaladım. Bak bak. Şuradan deri soyuyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şuradan yeni bir tane e, tekrardan gagasını şey yapıyor. Heh, o sen de oğlum, siz de bu Rukiye gibisiniz oğlum lan. Benim hayvanlar niye böyle bana bir şey garezi var ya? Adama bak ya, sabah sabah oğlum su koyduk. Git orada suyunu iç, ayağıma ne saldırıyor? Bak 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 bak, gelme döverim seni. <laughs> Oğlum ne var terliğimde, ne var lan? He, terliğimde ne var? Oy. <laughs> Bunun bana bir garezi var. Bak bak bak, bunun bana bir garezi var arkadaşlar. Bu hep böyle yani. Gece geliyorum, tamam mı? Şimdi bunu salıyorum dışarıya. Oğlum bak işine, valla döverim seni. <laughs> Oğlum git lan. Tamam git hadi git. Mecnun. Bak valla döverim seni. Oğlum elimi elimi yedin lan, yedi. Bak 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 bak. <laughs> Aa Mecnun Mecnun. Tamam oğlum bir şey yok elim. Elimde bir şey yok. Şimdi kafanı kopartırım. Şimdi kafanı kopartırım. <laughs> Adam hala bırakmıyor ya. Tamam Mecnun. Mecnun git. Mecnun valla uçururum seni. Hadi git. Hadi git. <laughs> Ya işte böyle mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. Hayvan size böyle şey yapıyor. Bana saldırmıyor. Sevdiğindendir herhalde. Ya, oğlum yeter lan, bırak lan. <laughs> Mecnun'a bak sen ya. Gel hadi uç. Hadi uç. Ha şöyle git. Git uzağa. Mahvetti kolumu ya arkadaşlar. Nasıl bir psikopat ördek ben anlamadım gitti ya. Tacizci şerefsiz. <laughs> Gerçekten çok e, sevimli hayvan yani. Oradan koşuyor, direkt ayağıma yapışıyor, saldırıyor bana. Acayip bir hayvan. Şimdi şurayı da düzelttim. O beş yüz litrelik bidonumuzu buraya koyacağım arkadaşlar. Vanası burada olacak. Direkt buradan böyle e, hortum takacağız. İnşallah öyle bir e, düşüncem var. Şu duvarı da yaptım, sıvayacağım dedim ama çimentonun içinde taş vardı. O yüzden e, bayağı bir şeydi. Ben de sıvayamadım. Hemen aldım buraya kullandım. Şurasını böyle düzelttim de çatlamış ya. Akşam su dökmedik ya herhalde, ondan çatladı. Neyse olsun, önemli değil. Tabii çok yoruluyoruz arkadaşlar. Yoruyorum kendimi. Ee, ama yapacak bir şey yok yani. Çalışırsak oluyormuş değil mi? Gel kızıma. Ah maşallah benim kızım. Şunun tatlılığına bakar mısın ya? Sen nerenin güzelisin böyle he? Sen nerenin güzelisin? Gel bakayım buraya. Ne zaman yumurtlayacaksınız oğlum lan? Hadi bak yumurtlayın bak. Şimdi yarkalarımız da var. Bunlar da yumurtaya gelirse çok güzel olacak benim için. En azından fazla yumurta toplarız. Değil mi kızlar? Bak şunun üstüne bak. Üstünü görüyorsunuz arkadaşlar ama yine de yumurtluyor yani. Bu tam bir buçuk senelik oldu yani. İlk tavuğum bu. Yani şu, bir de şurada bir tane var sarı. İlk tavuklarım bunlar. Başka da lohmanla başladık şükür. Şimdi yaban ördeğimiz bile var yani. Yani bildiğin yaban ördeği. Şimdi gidiyorlar, uçuyorlar, bir daha geri geliyorlar. Değil mi? Mecnun oturdum buraya ama elimi ısırmaya geliyorsun oğlum. Harbi çok şerefsizsin ha. Vallahi Yem veriyoruz, su veriyoruz, adam bizi sal salça oluyor ya. <laughs> Manitası da var yanında, bizi salça oluyor. <laughs> Şerefsiz herif seni. Yani iki tane, on tane lohmanla başlayıp böyle bir sürü tavuğunuz olabiliyormuş arkadaşlar. Bazen yorumlarda görüyorum, abi ben tavuklarımı çoğaltamadım diyorsunuz. İşte e, nasıl çoğaltamıyorsunuz? Alın gurk, gurkunuz varsa yumurtayı gurkun altına koyun, değil mi kanka? Ha? Geldin böyle oturdun yanıma, tamam hadi takıl sen. Gurkunuz varsa yumurta koyun. Ee, ya da komşunuzda makine varsa makineye yumurta koyun. Yani öyle çoğalır. Ya da gidin civciv alın. Yani yine de siz bilirsiniz ama pazardan aldığınız civcivlerde full horoz çıkar. Pazardan değil, bu işi yapan e, arkadaşlardan, ustalardan alırsanız yumurtacı olarak böyle tavuk alabilirsiniz, yani civciv olarak üretebilirsiniz, yani kendinizi çoğaltabilirsiniz. Değil mi lan? Bak geldi oturdu buraya şikayetçi. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sabah sabah kümesimiz böyle gördüğünüz gibi, o oraya koşuyor, o oraya koşuyor. Bu, bu geliyor bize salça oluyor bu üçkağıtçı. Yani <laughs> kümesin genel şeyi böyle. Şimdi ben bir kahvaltı yapayım, ondan sonra işlere tekrardan devam edelim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.